Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan eee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eee, arkadaşlar bugün Granny ikinin eee, gelecek arkadaşlar. E, Granny iki oynayacağız. Yani Granny iki e, bayağı arkadaşlarımız demiş ki e, kardeşimiz demiş ki işte e, abim Granny iki oyna. Ben de sizi kırmak istemedim arkadaşlar. Yani bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone de olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hedefimiz yüz elli abone arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bu arada. yüz aboneyi geçtik arkadaşlar. Hemen oyuna başlayalım. E, şu an diyor ki buradan e, arkadaşlar şu şuradan kalsın da e, hemen e, deyip play play basıyoruz ve buradan e, ayarlar var. Bu ayarları da e, şimdi diyor ki işte böyle böyle bizi ayarlara karışmıyoruz. Yani devam. Arkadaşlar e, hedefimiz yüz elli abone arkadaşlar. Lütfen onu da yapalım arkadaşlar. Ne olur beni kırmayın. Day bir. Yani Granny birde de var ya Day bir. İlk, yani ilk gün. Abi yine bu oda ya. Çok kötü ya burası. Arkadaşlar kazasız belasız bunu da yani bakacağız yani ya bitiririz ya bitiremeyiz arkadaşlar. Bu ne? Burası nerede? Aa, aşağı giden yol. Ya abi hemen biz en üst kata çıkalım da burası kolay. Ha, dede geliyor. Granny gelme ne olur. Kaç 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 kaç. Aa, burada ve sefer silah ç- Lan dede nasıl hızlı geliyor lan? Lan bu en zor modda mı oynuyoruz yoksa? Burada ne lazım? Burada şey lazım. Ee, şu e, anahtar olan yok mu? Dede. Abim ya şuna ne lazım? Anahtar mı lazım?
Kapana kısıldık. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü bugün bak şu an saat kaç? Bak saati görüyor musunuz? Köşeden görüyor musunuz? Saat sekiz sekiz. <laughs> Konuşmak istemiyorum. Ya ilk birinci yani birinci dayağımızı yedik. Ne yapalım? Çünkü deme boşuna dememişler dayak imandan gelir. La ben buralara bir şey yapacağım da. Böyle bir şey alamaz mıyız şey için? Ananı. Kaç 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 kaç. Lan bir peşimizi bırakın lan. Dede uyuyor. Lan dede senin geçmişini. Lan o anahtarı versene bize. Oğlum Granny üç yüz de geliyor lan. Saklan. Hey. Aa, şey sesi geldi. Zil yok mu? Ya ne oluyor? Ev mi yanıyor? Elektrik seslerinden bile. Senin lan daha bir şey yap, bir bok bile etmeden video altı dakika mı olur ya? Lan altı dakika nasıl hızlı geçiyor lan? Aa, levye çıktı. Buradan levye çıkmasın, çıkma çıkmasına da. Şimdi levye şu an ne yapacağız ki? Ee, ya oğlum yapmayın ama. Lan yapmayın şöyle ya. Abi çok kötü ya. Arkadaşlar ben oyunu bitiremeyeceğim galiba. Böyle giderse bitiremeyiz oyunu. Ancak şunlardan e, ikisini öldürek ya birini öldürek ya ikisini öldürek bir anda. Yani o zaman oyunu bitirir. Ha bak levyeyle şunları açacağız arkadaşlar. Aşağıda ne var, hemen gidelim. <gasps> Bu ne lan? Ha, ahtapot.
Selamünaleyküm. Kimse var mı? Biri buraya geliyor. Ne oluyor lan? Sanırım bu kameralar çalışıyor değil mi? Merhaba. Arkadaşlar bunlardan biri ya aşağıya geliyor ya da bizim hemen yanımızda dolaşıyor. Çünkü bak ayak sesleri çok yakın. Oğlum.
Where are you?
Lan dikkat. Lan abi oraya kapan bırakmaz. Selamünaleyküm. Gelebilir miyim? Gördü. Senin kafanı sikeyim. Kapan burada. Kapan. Kapan, dikkat et. Ha, tamam. Kalk kalk kalk. Lan. Şu an ikisi beni. Tamam. Görmedin oğlum, görmedin.
Do you want to play hide and seek?
Hayır Granny, seninle oynamak istemiyorum. Çünkü sen kötü bir kadınsın. Çocukları öldürüyorsun. Benim yaşım on altı. Sen niye beni dövüyorsun? Oo, istediğimiz bu lan. Lan vallahi bir saattir bunu arıyoruz lan. Granny. Arkadaşlar dede de sesleri duyabiliyor mu acaba?
Sana oğlum ne diyorsun sen? Anahtarı alayım dede. Lan oğlum. Oğlum mezarda ters atacaksın ha sen. Arkadaşlar e, biz parçamızı aldık, bir parçamızı. Levyeyi nereye indirmiştik arkadaşlar? Bu ne? Ben bunu bilmiyorum ne. Yani genelde bir hepsini biliyorum da buranı bilmiyorum sanki. Ha, levye de burada. Hemen onlar baygınken biz de bu levyeleri. Yani arkadaşlar Granny uyandı bu arada. Ha. Neredesiniz? İkisi birbirine geliyor mu ne la? Granny. Dede de geliyor. Hadi dede, hadi dede ya, bizi bekletme. Ne lan, yürü git amına kodum. Levye nerede? Orada mı? Makas. Lan bu Granny birden makas değil mi? Evet. Hmm. Al koş. Koş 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 koş. Dön dön. Burada ne var? Burada genellikle buradan anahtar çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu nerede? Bu burada mı kalsın? Çocuk ne yapıyorsun lan? Hii. Bu öl... Hii. Ne oluyor lan? Oğlum iki kişi adama gelmiş, adamı mahvettiler lan. Aleykümselam Granny. Sikiyorlar. Arkadaşlar ben oyunu bitiremeyeceğim. Çünkü başka bir, bir gün bitiririm bu oyunu sizinle birlikte.
Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Yani yüz elli abone olursak arkadaşlar çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.